Çok saydığım, sevdiğim Veliyettin Efendim, Sayın Başkanım, birbirinden değerli konuklar, ozanlar, yazarlar, canlar. Tabii ne kadar söz söylense azdır diyoruz. Doğru. Gönlümüze gömdüğümüz Hızır günlerinden Nevruz'a giderken karlı dağlar içerisinde bir umudumuz var diyerek onu yeniden canlandırmak, filizlendirmek istediğimiz toprak ananın bağrından bize yeni namelerle, kendi kitapları, eserleri ve düşünceleriyle yetişmiş öğrencileriyle yeniden varlık alemine çıkarak sonsuza kadar devri daim olacaktır. Değerli büyük üstadımızın önünde eğiliyoruz. Can dostlar, Dedem Korkut büyük bir insandır. Kopuzu vardır. O kopuzu eline alanlar niyaz ederler. Aynen yüzyıllar boyunca bu geleneğe bugüne getiren aşıklarımız, ozanlarımız, sadıklarımız gibi kültür yüzyıllar boyunca devam eder, gelir. Bilinç de aynı şekilde yüzyıllar boyunca kesilmeden akarak gelir gönülden gönüle. Sazlarımızın tellerinden sadece duygular değil, dertler de dökülür. Ama onların ötesinde bir şey vardır, bir inanç vardır, bilinç vardır, felsefe vardır. Dolayısıyla İsmail Kaygusuz demek, Dedem Korkut demektir. İsmail Kaygusuz demek, Yunus Emre demektir. İsmail Kaygusuz demek, Pirim Pir Sultan Abdal demektir. O Ehl-i Beyt sevdalısı bir büyük araştırmacı yazardı. Tarihi köklerini inkar etmeyen, Anadolu'nun içerisinde yetişmiş 10 bin, 15-20 bin yıllık medeniyetlerin harman olduğu bu Anadolu uygarlığının içerisinden yetişmiş Rum'u ve Ermeni'yi Türk bilinciyle yaşamış olsa bile bağrına bir devrimci ve sosyalist olarak basabilen ve tüm benliğiyle, yaşamıyla onları da yaşatan, kaleminin değdiği kağıtlardan, kitaplardan bize 1000 yıllık dostluk türküleri söyleyen bir büyük edebiyatçı ve yazardır. İsmail Kaygusuz'u tabii ki arkeologlar, antropologlar anlatacak. Çünkü onun 100'e yakın kitabı, makalesi düşünce ürünüdür.
Onlarca Alevi yazarıyım diyen, birbirinden kopya eserlerle oturdukları yerlerde masa başlarında bilinçten yoksun, kişilik ve kimlikten yoksun bir şekilde aynı zamanda geleneği de tüketenlerden değildir. Sürekli okuyan, İsmailleri de çok iyi bilen ve tarihi de çok iyi bilen bir büyük yazarımızdı bizi terk edip giden. Tabii ki söyleşilerim oldu, söyleşiler yaptım ama onun kitaplarıydı beni besleyen, onun diğerlerinden ayrılan ve beni düşünmeye, araştırmaya teşvik eden yazılarıydı. Çünkü Aydınoğlu Umur Bey'in de Abdal Musa ile olan münasebetini çok iyi biliyordu. Sarı Saltuk'un da 1260'lı yıllarda Rumeli'ye geçiş öyküsünü de biliyordu. Seyit Ali Sultan'ın da büyük pirimiz Hacı Bektaş Veli'nin bir zuhuru olarak Balkan coğrafyasında bu düşüncenin tezahürü olarak oraları da irşat etme, aydınlatma makamı olduğunu çok iyi biliyordu, bilmekle kalmıyor, yazıyordu. Dolayısıyla bir büyük bilinç insanı, aynı zamanda duygu insanı, bir ocakzade, ocakzadelerin cem yürütüp posta oturması gerekmiyor. Kimileri bu geleneği yok ediyor, tüketiyor, kendi menfaatleri için kullanıyor. Kimileri de posta oturmasa da o posta oturanlara gönülleriyle, bilgileriyle, sevgileriyle o yolu yaşatmaları için rehber oluyor. Evet, pirlerin de, dedelerin de rehberiydi Kaygusuz. Çünkü gerçekten 1444'te Mısır'da dergahında sonsuzluğa göçen, biraz önce de söylendiği gibi Kaygusuz Abdal'ın damarındandı onun damarı. Anadolu'ya gelip kolonizatör Türk dervişleri olarak, tasavvufu batini yorum olarak insanların gönüllerini birlemeyi en büyük meziyet yapmış atası Şeyh Onar'ın bizatihi kendisiydi. Çünkü eğer kişiler kültürlerini, toplumun dinamiklerini yaşatırlarsa yaşarlar. İşte İsmail Kaygusuz da büyük dedesini yaşatan, büyük pirimiz Hünkar Hacı Bektaş Veli dergahına layık olmuş, o erenlerin izini sürerek buraya gelmiş, bize büyük ufuklar açmış ölümsüz bir önderdir. Sıradan bir yazar değildir, sıradan bir edebiyatçı değildir, sıradan bir insan değildir. İsmail Kaygusuz'un eserleri çok değerlidir. Elbette ki birçoğunu okudunuz.
Ben sizlere ne diyeyim? Fakat okumuşsanız şunu da görmüşsünüzdür. İsmail Kaygusuz çok sıra dışı bir insandır. Çünkü Anadolu'nun antik çağını çok iyi bilen bir insandır. Yunan'a düşman değildir, Yunan'ı yaşatır. Yunan derken Yunan kültürünü yaşatır, tarihini yaşatır, bilincini romanlarla yaşatır. Ve Aleviliği de deyişleriyle yaşatır. Basma kalıp kuru sözlerle, kitaplarla yaşatmaz. Eğer onun kitaplarından bir şeyler anlamayanlar varsa zaten Aleviliğinden soyutlanmış insanlardır o insanlar. İsmail Kaygusuz'un kitapları sadece akademi dünyasına seslenmez. Herkese seslenir ve Alevi Bektaşi bilincinde olanların da rahatlıkla okuyup, yararlanıp kendisini bulabilecekleri, cem olabilecekleri kitaplardır. O yüzden bunların hepsinin ötesinde bu külliyatın bilinçli bir şekilde dergahlarımızda, cemevlerimizde halkımıza ulaştırılması gerekir. Üstünün örtülmemesi gerekir. Hasan Nedim Şah Hüseyinoğlu işte burada oturuyor. İşte onun en yakını. İşte bir bütün halinde kitapları basıldı, ulaştırıldı insanlara ve dolayısıyla da insanlar yararlandı. İşte İsmail Kaygusuz'un eserleri de bir bütünlükle okunduğu zaman Anadolu'nun kültür tarihine en büyük yolculuğu yapmış oluruz. Bir insana vereceğimiz de en büyük hazine olmuş olur. Can dostlar, bir de şunu söylemek gerekiyor. İsmail Kaygusuz bilen bir insandı. Bilmek ermektir, korkmamaktır. Bilen insan korkmaz, cesaretlidir. Dolayısıyla onun Alevi bilinci, Bektaşi bilinci kesinlikle mesela bugüne kadar ortaya konulan Ahmet Yesevi çizgisinden gelip Hacı Bektaş Veli'de cisimleşmiş olduğu iddia edilen bir yapı vardır. Buna da saygıyla yaklaşmak gerekir. Fakat o bunun dışında, yani bir takım profesörlerin, akademisyenlerin görüş olarak saygıyla andığımız görüşlerini ki ben de çok yararlandım. Fuat Köprülü, İrem Melikov, Ahmet Yaşar Ocak diyelim. Yani bu çizgideki insanların görüşlerine elbette ki onun dışında, bu görüşlerin dışındaki bir görüşü de ortaya koyarak Alevilikle ilgili bir düşünce platformunun oluşmasını sağlamıştır. Öyle sadece karalamalarla, sudan bahanelerle insanları hakir görmekle değil, ortaya bir tez koyarak Alevi Bektaşi özünün tezini ortaya koyarak farklı fikirlerle de Aleviliğin tartışılmasının kapısını açmıştır.
Bu da akademik bir düşünceyle olur, seviyeli bir tartışmayla olur, eserlerle olur, emekle olur, çalışmayla olur, çabayla olur. O yüzden 40 yıllık bir birikim var İsmail Kaygusuz'un arkasında. İsmail Kaygusuz Alevi araştırmacısıdır. Hem de en güzel Alevi araştırmacısıdır. Bize düşen görev ise şu 40 yıllık süreç içerisinde kimliğimizi var ettiğimiz, gösterdiğimiz büyük kentlerde kurduğumuz, açtığımız, işte yakında da açılacak cemevlerinde bu güzel salonlarda buluşmamız, konuşmamız çok güzel. İşte kendisi bir üniversite kurmuş gibi, akademi kurmuş gibi ömrünü vererek ortaya ölümsüz eserler koymuş İsmail Kaygusuz gibi insanların yetişebileceği, gençlerimize bu bilincin aktarılabileceği enstitüleri, akademileri kendinizin kurmasıdır. Bugün Gazi Üniversitesi'nin bünyesinde Türk Kültürü Araştırma Merkezi var. Türk Kültürü Hacı Bektaş Araştırma Merkezi. Devlet kendi bilincini bu enstitü aracılığıyla yaklaşık 40 yıldır işliyor. 3 ayda bir dergisini çıkarıyor. Devletin olanaklarından yararlanılıyor dense de o bilinci bize dayatıyor. Peki biz ne yapıyoruz? Hep sürekli bahaneler arkasına mı sığınacağız? Can dostlar, sevgili büyüklerim, sevgili başkanlar, yani bu Alevi Bektaşi bilinci kendi enstitüsünü kuramayacak mı? Kendi araştırma merkezini kuramayacak mı? İçinde bunu var edebilecek akademisyeni yok mu? Olanağı yok mu? İmkanı yok mu? Kalıcı bir şekilde panellerin dışında, senede birkaç kere düzenlediğimiz seminerlerin dışında kalıcı kütüphanesiyle, gençlerin gelip yetişmesiyle belli bir hedefi olan bir enstitüyü kurmamız, bir kütüphaneyi kurmamız yeni İsmail Kaygusuzların yetişmesini sağlamayacak mıdır? Yoksa burada çok güzel konuşuruz, anarız ve bağrımızda yaşatırız ama bu yetmiyor. Alevi bilinci sadece duygularla, sazımızla, sözümüzle değil, akademik çalışmalarla da geleceğe akmalıdır. Bunun da yolu işte böyle büyük değerlerimizi örnek alarak bu bilinçte yapılacak çalışmaları desteklemektir. O zaman İsmail Kaygusuzlar ölümsüz olur. Dergahımız yüzyılları aşar, Balkanları Çin'i Maçin'e de ulaşır. Dolayısıyla sonsuz huzurlar içerisinde uyusun, yolumuzu aydınlattı, büyük emek verdi. Erenlerin izinde bir ömür sürdü. Bilinci, duyguları, ruhu, kalemi her zaman Alevi aydınlanmasının doruklarında oldu. Çok şey öğrendik. Ben de kendisine kişi olarak da çok şey borçluyum. Onun kitaplarıyla erenlerin izini çok daha güzel sürdük. Aşk olsun, niyazımız olsun.